Merhaba arkadaşlar. Üslü sayıların son konusu olan çok büyük ve çok küçük sayıların bilimsel gösterimiyle konu anlatımımıza devam ediyoruz. Şimdi başlayalım hazırsanız. Ne diyor? Onun pozitif kuvvetlerine çok büyük sayılar denilir. A çarpı 10 üzeri x. Şöyle gösteriyoruz. Diyor ki bize A küçüldükçe onun kuvveti olan x artar. Arkadaşlar bu şekilde anlattığım zaman konu biraz havada kalıyor ama örnek çözdükçe ne dediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Devam ettiğimizde bir notumuz var. Notta diyor ki virgül sola kaydıkça katsayı küçülür. Yani katsayım küçülür. Onun kuvveti büyür. Bakın sayıyı bu şekil düşünün. Virgülü sola kaydırdıkça, virgül bu tarafa kaydıkça katsayı dediğim A küçülür, onun kuvveti büyür. Yani X büyür. Birazdan örnek çözdükçe ne dediğimi anlayacaksınız. Devam ettiğimde onun negatif kuvvetlerine çok küçük sayılar denilir. Bakın yine aynı şekilde sayımız A çarpı 10 üzeri x olsun. A çarpı 10 üzeri x. A'yı büyütmek istiyorum. Yani katsayıyı büyütmek istiyorum. Dolayısıyla onun kuvveti olan x azalacaktır. Peki A'yı büyütmek demek virgülün sağa kayması demek değil midir? Evet. Virgül sağa kaydıkça katsayı büyüyecek, onun kuvveti küçülecektir. Bütün bunlara ne diyoruz? Bakalım. Diyorum ki 1 küçük eşittir A, A küçüktür 10 ve n eleman tam sayı olmak üzere. Bakın A dediğimiz sayı 1'e eşit olabilir, 1 ile 10 arasında olmak üzere. N dediğimiz ifade tam sayı olmak üzere A çarpı 10 üzeri n şeklindeki gösterime bilimsel gösterim denilir. Yani şöyle diyebilir miyiz? Bir sayının bilimsel gösterim şeklinde, yani bilimsel gösteriminin olabilmesi için şuradaki A dediğimiz, yani katsayı dediğimiz ifadenin 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. Şimdi gelin 4-5 tane örnek çözerek konuyu daha açıklığa kavuşturalım. Şimdi birinci örneğimize geldik. Birinci örneğimizde ne diyor? Birinci örneğimizde şöyle bir sayımız var. Bakın ne demiştik eğer hatırlıyorsak? Dedi ki sayının bilimsel gösterimini yazabilmemiz için A dediğimiz katsayının 1'e eşit olabilir, 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. Temel şartım bu. Dolayısıyla benim bu sayıyı 1 ile 10 arasında bir sayıya denk getirmem gerekiyor. Bu duruma getirebilmem için benim kaydırma yapmam gerekiyor. Peki ne tarafa doğru bir kaydırma gerçekleşecek? Şimdi sola doğru kaydırmadan bahsedebilir miyim? Evet, kaydırabilirim. Çünkü ben sayıyı 1 ile 10 arasına getirmem gerekiyor. Benim sayıyı şu duruma getirmem gerekiyor. Dolayısıyla başlıyorum. Diyorum ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 8 basamak kaydırdım ve sayı 7,69'lu bir şey oldu. Bu kuralı sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Kaç basamak kaydırdım? Tekrar bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman şöyle diyebilir miyim ben sayı için artık? 7,69 çarpı. Peki bir önceki sayfada notta ne demiştim? Virgül sola doğru kaydıkça onun kuvveti ne olacaktı? Büyüyecekti. Kaç basamak kaydırdık? 8 basamak. Dolayısıyla benim sayım böyle oldu. Şimdi bakıyorum. Şu şartı sağlıyor mu? Evet. Aynı zamanda n dediğimiz, yani onun kuvveti tam sayı mı? Evet. Yani şartlarımı sağlıyor. Bu şekilde ben bu sayıyı bilimsel gösterim şeklinde yazdım. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki örneğe baktığım zaman bakın arkadaşlar, yine mantık aynı. Benim amacım sayıyı bilimsel gösterim şeklinde yazabilmek. Dolayısıyla şuradaki A dediğimiz sayının 1 ile 10 arasında olmasına dikkat etmemiz gerekiyor.
O zaman şu sayıya baktığımda bu sefer virgül ne tarafa doğru kayacak? Sağa doğru kaydırma yapmam gerekiyor. Doğru mu? Çünkü benim şuradaki sayıyı bulmam gerekiyor. Kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın tekrar 8 basamak kaydırdım. Neden? Çünkü ben 18 yani 0,000018 sayısını şu arada bir sayıya denk getirmek istiyorum. Dolayısıyla artık şunu yazabilir miyim? 1,8 çarpı. Şimdi 10 üzeri bir şey yazacağım. Evet, 10 üzeri bir şey yazacağız. Baktığım zaman kaç basamak kaydırmıştım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 basamak kaydırmıştım. Dikkat edin, virgül sağa kaydıkça katsayı büyüyordu. Onun kuvveti olan x azalıyordu. Anlaşıldı mı? Tamamen mantık şuna benzetmek. Sayımızı 1 ile 10 arasına getirebilmek için uğraşıyoruz. Anlaşıldıysa bir diğer örnekle devam edelim. Yine aynı şekilde elimde bakın onun kuvveti şeklinde yazılmış sayımız şu şekil. Amacım neydi? A dediğim bu sayıyı 1 ile 10 arasına getirebilmekti. Bilimsel gösterimdeki temel amacım buydu. Dolayısıyla ben katsayı dediğim şuradaki ifadeyi buna benzetebilmem için bakıyorum. Virgülün ne tarafa doğru bir kaydırma yapmam gerekiyor? Yine aynı şekilde sağa doğru kaydırma yapmam gerekmiyor mu? Evet. Kaç basamak? 1, 2, 3, 4. Bakın 4 basamak kaydırma yapmam gerekti. O zaman artık sayıyı şu şekilde yazabilir miyim? 7,21. 1 ile 10 arasına denk geldi mi? Evet geldi. O zaman sorun yok. Çarpı diyorum 10 üzeri. Bakın sağa doğru kaydırma yaptığımız zaman onun kuvveti ne olacaktı? Onun kuvveti küçülecekti. Bakıyorum kaç basamak kaydırttım? 1, 2, 3, 4. Dolayısıyla 4 daha azalacak. Eksi 19 olacaktır. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Bir tane örneğimiz daha var. O örneği de çözdüğümüzde daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Devam ediyoruz. Bakın nihai amaç şu. Benim amacım şuradaki sayıyı Şu kurala uydurabilmek. Dolayısıyla ben diyorum ki 1 ile 10 arasındaki bir ifadeye mi denk getirmem gerekiyor? Evet. O zaman ne tarafa doğru bir kaydırma yapmam lazım? Sola doğru bir kaydırma yapmam lazım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 basamak kaydırdım ve benim sayım şu hale geldi. 2,525 2. Bakın sayı şu kriteri sağlayabildi mi? Evet. Çarpı diyorum 10 üzeri. Sola doğru kaydırma yaptığım zaman onun kuvveti ne oluyordu? Büyüyordu. Kaç basamak kaydırttım? 7 basamak. 7 ekle 15. Dolayısıyla bilimsel gösterim şeklinde gösterdim. Yani şunu diyebiliriz kısacası arkadaşlar. Bilimsel gösterim şeklinde gösterebilmeniz için sayıları şu kuralı sağlayabilmesine önem göstermelisiniz. Verilen sayının 1 küçük eşittir a, o da küçüktür 10 olmasına ve n'in tam sayı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda konu havada kalmasın diye bol bol mutlaka soru çözün. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.